Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Koşar. Bugün sizlerle Subway Surfers oynuyoruz arkadaşlar. Ve bu oyun arkadaşlar mobil, bu oyun App Store'da ve Play Store'da bulunuyor. Ama ben bunu online oynayacağım arkadaşlar. Atlanma nasıl oluyor lan? Ya arkadaşlar ben bunu genellikle böyle mouse'umu şey yapıyorum. Tamam, böyle oynayacağız. Oo, hemen alıştım oyuna. Şimdi. Hoppa. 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 Evet, gidiyorum. Bunun sesini biraz kısıyorum. Nedeni çünkü o altında var. İyi. Toplayalım. Bu H ne demek? Oh. Ya aga ne oldu ya? 548 yapmışız skorumuzu. İyi, güzel. Şimdi yeniden oynayalım. Burası daha iyi. Ya yine mi ya? Yine mi ya? Bununla bir şey. Ben bunu düğmelerden rahat oynarım ya. Mouse'dan zor oluyor. Hay ben. Hay ben böyle işinde. Evet. Yeniden oynayalım. Evet. Stres. Bu oyun arkadaşlar stres atmak için bir oyun. Ay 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 ay. Polis amca, ben de bunu suçum ne? Bak bak, bir de polis amcanın köpeği var, köpeği. Fazla vurma acaba? Köpekle takip ediyor lan. Ya öf, dur bakalım. Oo, bir anahtarımız var ve yeniden şey olduk. İyi, güzel. Ben bunu mobilden iyi oynarım ya. Bilgisayardan mouse'tan olur mu böyle? Hadi. Oh. Nasıl bir oyun lan bu? Evet. Ay ben aha. Oh, iyi, güzel. Tüm anahtarları harcıyoruz. O anahtarlar yakında bana pek bir şey olmaz. Kartalımdan gidelim. Güvenlice.
Tamam. D kaldı. D'yi de alırsak koltuğu alıyoruz. Tamam hadi. Ya. O 1090 koştuk. 1090 mı lan o? 1090 koştuk herhalde. Evet. Ya reklam, hayır hayır hayır, reklam olmaz. Reklam olmaz. Oh. Yeniden canlandık. Budur budur. Oyunu kesinlikle daha önce oynam. Oo, bu ne lan? Oo, uçuyoruz. Lan yine uçuyoruz. Hayır. Ya D'yi kaçırdık ya. Koltuğu almamız için bir fırsattı bize. Ama D'yi kaçırdık. Güzel de uçtuk ama. Uçuyorduk. O ne ya? Bu oyunun gizemli sırları var arkadaşlar ama ona belki diğerki videoda, başka videolarda değiniriz. Şunu yapalım. Vay, canlandık yeniden. Bu ne lan? Nasıl bir oyun bu? Size satmak için bir oyun aslında bu ya. Pek bir şey değil. Ya o D'yi almak için bir fırsattı bana ya. O D'yi alacaktım ben ya. Hadi hadi hadi. Küçük hatalar. Hiç anahtarımız yok. Eyvahlar olsun. Evet. Polis amca sen ne kadar şeysin be, atiksin be. Ya. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Gelecek bölüm gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.